Sadece geçmişin değil, aynı zamanda geleceğin de yakıtı olabilir umuduyla etanole dönüyorlar. Çünkü petrolün aksine etanol, tıpkı diğer alkol türleri gibi kolayca üretilebilir. Burası Golden Colorado. Bira severler için bu yer bir cennet olabilir. Çünkü fütüristik görünüşlü bu tesislerde uğur biraları üretiliyor. Hem de bira gölleri oluşturacak kadar çok.
Burası yaklaşık sekiz milyon galonluk bir soğutucu. Dünya üzerinde daha büyüğü olmadığına eminim.
Bu büyük imalathane bizim için buz gibi biralar demek olsa da üretim hattında yılda milyonlarca litre atık oluşuyor. Ve bu atıklardan kurtulmak ciddi bir sıkıntı yaratıyor. İşte bu noktada onların kaybı bizim kazancımız oluyor. İmalathanenin hemen yanında bu atıkları alkolün bir başka türüne, etanole çevirmek için büyük bir tesis daha kurulmuş. Ama yakıt olarak kullanılmaya uygun bir hale gelmesi için etanolün içindeki tüm suyun çıkarılması gerekiyor. Bu yüzden bu büyük kulede damıtma işleminden geçiriliyor.
Etanol bu damıtma sütununun en tepesine geldiğinde yaklaşık yüzde doksan beş alkol, yüzde beş su içeriyor.
Etanol sadece bira üretiminin artıklarından yapılmıyor. Şeker pancarı, tahıllar, hatta ağaç çentikleri bile kullanılabilir. Bu çevreci İsveçliler için de iyi bir haber. Çünkü onlarda çok fazla ağaç var. Bu nedenle İsveç'in etanolle çalışan araba üretiminde başı çekmesi de çok şaşırtıcı değil. Saab Motors şimdiden dokuz beş modellerinin etanolle çalışan bir versiyonunu üretti. Aynı soldaki dokuz beş benzinli model gibi sağdaki arabanın da iki litrelik bir motoru var. Ama benzin yerine yüzde seksen beş etanol ve sadece yüzde on beş benzin harcıyor. Ama etanolün bir arabayı çalıştıracak duruma getirilebilmesi için yüzde doksan dokuz saf olması şart. Çünkü etanolle çalışan arabaların motorlarını yağlayabilmek için etanolün az miktarda benzinle karıştırılması gerekir.
İçinde çok fazla su var. O zaman gazolinle karışamaz. Sonra depoda gazolin üstte, su altta kalır. Bu yüzden mümkün olduğunca az su ihtiva etmeli.
Ama rafine edilse bile bu ucuz alkol benzinin yerini tutabilir mi? Saab'ın önde gelenlerinden Kjell Bergström kesinlikle öyle olduğunu düşünüyor.
Etanol çok kuvvetli bir yakıt. Oktanı çok yüksek. Türbinlerimizde motoru nasıl ayarladığımıza bağlı olarak yüzde yirmi, yirmi beş, otuz oranlarında daha fazla güç ya da yakıttan tasarruf sağlayabiliyoruz.
Bu inanılmaz. Görünüşe bakılırsa etanol benzine göre sadece ucuz değil, aynı zamanda daha güçlü bir yakıt da olabilir. Nasıl yapılır ekibi olarak bunu ilk duyduğumuzda biraz şüpheci davrandık ve bu iddiayı bir teste tabi tutmaya karar verdik.
İsveç'te bir havaalanında tam öğle vakti. Önümüzde binlerce metrelik beton asfalt uzanıyor. Ve iki test sürücümüz G N ve Kenneth kafa kafaya mücadele etmek için hazır bekliyor. Soldaki G N'in arabası yakıt olarak benzin kullanıyor. Sağda ise Kenneth'in etanollü arabası var. G N'inkiyle birebir aynı görünse de aslında yeni yakıtıyla çalışabilmesi için modifiye edildi. Ama asıl soru şu, ucuz alkol gerçekten de pahalı benzinin yerini tutabilir mi? Kjell Wallström iddiasını geri çekmiyor.
Biyoetanollü arabanın kazanması gerekiyor. Eğer kazanmazsa işin içinde bir iş var demektir.
İşte meydan okuyan sözler. Büyük ihtimalle Kenneth bunları duyabilecek mesafede değil. Yanmış lastiklerden gelen çığlıkla beraber yüzeli gladyatörlerimiz asfaltı kavururken motorlarına hiç acımayacaklar. Yarışın ilk yüz metresinde kafa kafaya gidiyorlar. Şurası açık ki sağdaki etanollü araba soldaki benzin yiyici için bir alternatif olmanın ötesinde. Yolu yaraladıklarında Kenneth'in alkollü arabası öne çıkmaya başlıyor. Görünüşe göre Saab'ın bilim adamları neden bahsettiklerini iyi biliyor. Motorda yapılan ince ayarın yardımıyla yüksek oktanlı etanol gerçekten daha fazla güç üretiyor. İtiş çizgisine ulaştıklarında yüzü gülen Kenneth'in etanol yakan Saab'ı oluyor. Böyle bir sonuca rağmen neden hepimizin etanollü araçlar kullanmadığı bir muamma. Kim bilir, belki bir gün. Bugün İsveç ve Amerika'da birçok benzinlik, benzinin yanında bir alternatif olarak etanol de satıyor. Görünen o ki Henry Ford'un etanolle çalışan Model T'si kimsenin fark edemediği kadar zamanının ötesindeydi.